Mavi zemin üzerinde beyaz H harfiyle gösterilen trafik işareti ne anlama gelir? A. Helikopter pisti, B. Hastane, C. Halk plajı.
Hımm, şimdi burada biraz kafam karıştı. Birazcık da heyecan yaptım galiba. Eee, ben iki şık arasında kaldım. Biri helikopter pisti, eee, diğeri ise hastane. Eee, bu ilk soruda, yani bu turda ben hocamdan bir yardım almak isterim eğer mümkünse.
Tabii, Tufan hocamıza dönelim.
Tabii ki bu e, levhayı caddede, sokak aralarında falan da görmemiz mümkün. Helikopter pisti çok yaygın değil. Ben e, A şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Bu durumda
Bu durumda, eee, B şıkkı onaylıyorum.
onaylıyor musunuz? Bakalım.
Teşekkür ederim hocam.